Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Bugün Fener bölgesinde denize kapılarınızı açabileceğiniz, mutlu bir sabah uyanacağınız villalarımızdayız. elli tane villadan oluşan sitemizde havuz imkanımız da, kişisel peyzaj alanlarımız da mevcut. iki yüz doksan beş metrekarelik kullanım alanına sahip villalarımızın içerisine geçmeden önce sizlere bu sitenin bir de ortak alanlarını göstermek istiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz o olimp <clears throat> Olimpik Designer bir havuzumuz var. Burada çocuk havuzumuz mevcut. Ufak bir çocuk havuzumuz var. Yine site içerisinde çocuklarımızın huzurla, rahatlıkla oynayabileceği oyun parkları mevcut. Bol bol çim alanlarımız mevcut. Zaten aşağı yukarı her villadan denizi bir şekilde görebildiğiniz bir sisteme sahip. Güvenliğimiz var, e, araç otopark yerlerimiz var. Kapımızın önüne kadar aracımızın geldiği çok keyifli alanlarımız var. İsterseniz detayları evimizin içinde anlatmaya devam edelim.
Evin içine geçmeden önce bu alanı da ekstradan size göstermek istedim. Birbiriyle olan mesafeyi fiziksel olarak görmenizi istedim açıkçası. İki tane aracın rahatlıkla sığabildiği bir otoparkımız var. Evimizin kenar taraflarında güzel bir peyzaj çalışmamız var. Buradan bile deniz manzaramız çok net gözüküyor ki oradan da ekstradan bir sanırım giriş verilecek. O detayı e, sormayı unuttum, kusura bakmayın. Cam mekan, evet. Oradan girişimiz var değil mi? Tamamdır. <laughs> Oradan da bir girişimiz var. Cam mekan bir giriş bırakmışlar. Ev, bütün evlerde aşağı yukarı bu mevcut. Gayet de güzel olmuş. Çelik kapımızdan içeriye girdiğimiz zaman çelik kapımızın üzerinde biraz duralım. Antrasit tonlarda ve ahşap kullanarak gayet güzel bir çelik kapı girişi vermişler. Evimizin o kısmına geçmeden ilk odamıza giriş yapmak istiyorum. Burada gayet güzel evimizi anlatan bir oda. Bize diyor ki bu evde bunlar bunlar var. Gerçekten bu odanın konuştuğuna inanıyorum. Ee, burada bir İtalya... E, İtalyan mermer boyama tekniğimiz var. İsterseniz burayı bir T V ünitesi olarak, burayı o tarz bir oda yaparsanız T V ünitesi olarak ya da bir yatak başlığı da koyabilirsiniz. Ki ilk katta bir oda olması her zaman bizim için iyi, mantıklı olduğunu düşünüyoruz. Biraz avantgard bir tasarım var, biraz klasik bir tasarım var, biraz modern bir tasarım var. Hepsini çok güzel birleştirmişler bu evde. Gene içeriye geçmeden hemen sağ tarafımızdaki banyomuza geçiş yapmak istiyorum. Banyomuzda da böyle e, dekoratif sıvamız var. Onda kullanıldıkları tonlar da gayet güzel olmuş. Aynamız oldukça geniş, güzel apliklerimiz, E C A marka bataryalarımız var. Gerçekten bir banyo, bu tarafta bir duşumuz da var. Burada da bir vestiyerimiz var. Kapıyı şöyle güzelce kapattım. Aynalı bir vestiyer kullanmışlar. Evden çıkmadan önce ki benim yakam bozulmuş. Onlara bakabiliyorsunuz. Gayet güzel bir alan. Geldik buraya. Geniş bir alan. Resmen bir karşılama alanı var. Buraya istediğiniz dekoratif işlemi yapın. Bakın burada güzel peyzaj bitkileri konulmuş. Eklemeler, çıkarmalar yapın. Heykeller koyun. Tamamıyla tasarım sizde. Bu da ahşapla e, porseleni bir arada kullanmışlar gibi geldi bana ama bu seramik, bu da porselen. Yani inanmayacaksınız, bu normal ahşap. İkisini aynı tonda kullanmışlar. Bu da ekstradan bir özen demek. Gerçekten bu ikisini aynı tonda bulmak da kolay değil. Bu kısma da ben mesela büyük bir bitki koymayı düşünürdüm. Ya da farklı bir tasarım size kalmış. Onu da size özel bırakmışlar. Mutfağımıza giriş yaptığımız zaman çok keyifli bir mutfak imkanımız var burada. Kullanılan tonlar çok hoşuma gitti. Ayrıca bu perdeye ekstradan bayıldım. Burada da resmen bir tasarımsal dokunuş var. Gerçekten söylüyorum. Siemens marka ankastre setimiz, alnımızda aynalarımız, e, porselen e, bir tezgahımız mevcut. Gene E C A marka altın renginde de bir e, bataryamız mevcut burada. Gayet güzel, gayet kullanışlı. E, bu tarafa da buzdolabı kısmını bırakmışlar. Buzdolabının yanı sıra burada da ekstradan dolaplarla fazlaca hem depolama alanı hem de bir mutfaktan beklentimizin tamamını karşılıyor. Ayrı bir mutfağa sahibiz dedik ama sadece şu hareketimizle Aynı zamanda açık bir mutfağa sahip oluyoruz. Bu tasarım da ekstradan gayet güzel ve yer kaplamıyor. O iki kapıyı açtığın zaman gayet kendi oturması gereken raylarına oturuyor. Gayet güzel. Hem de şu da çok güzel. Şimdi salonumuz geniş. otuz beş metrekarelik bir salonumuz var. Mutfağımız on beş metrekare. Aynı zamanda yemek masasını da buraya bırakmışlar. İlk hizmeti buradan buraya alabiliyoruz. Yani tasarım da güzel. Tasarımı da ekstradan düşünmüşler. Onun yanı sıra kullanılan aplikler evin genelinde görüyorsunuz. Onlar bile böyle biraz daha modern çizgi katmış. Üst tarafımız yine avantgard. Ön tarafımıza baktığımız zaman da yine bir İtalyan mermer boyama tekniği görüyoruz. Gayet güzel. T V ünitemiz olmazsa olmaz İtalyan boyama mermeri diyebilirim. Gayet keyifli bir yerdeyiz. Burada da tasarım olarak L koltuk döşemişler. Tabii örnek villamız. Siz de böyle bir şey isterseniz buraya gayet uyum sağlıyor görmüş olduğunuz gibi. Mer-, e, mermer diyecektim. Perdelerimiz oldukça güzel. Benim çok dikkatimi çekti. Tasarımı hoş. Buradan geldik terasımıza. Bu katımızdaki terasımız gayet güzel. Hemen ön tarafımızdaki bahçemize rahatlıkla çıkabiliyoruz. Bahçe mobilyalarımızı, teras mobilyalarımızı buraya bırakmışlar. yüz yetmiş metrekare, hatta yüz yetmiş iki falandı da yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. O yüzden yüz yetmiş metrekare bir bahçemiz var. Burada terasımızla bahçemiz arasında böyle yükseltilmiş bir alanımız var. Bu da isterseniz cam balkon vesaire yaptırdığınızda bu alanı eve daha hakim kılacak, daha sıcak tutacak. Bahçeyle burayı ayıracak bir tasarım olmuş. Hoşuma gitti. Bahçenin devamını gösterelim. Devamını gösterirken hem deniz manzarasına sahibiz hem de ön tarafımızın kesinlikle kapanmayacağını net bir şekilde görebiliyoruz. Yani deniz manzaramız hiçbir şekilde kesilmiyor. Bahçemiz oldukça güzel. Bu tarafa kadar böyle uzanan bir bahçemiz var. Aynı zamanda mahremiyet alanımız gerçekten oldukça fazla. Yan taraftan bizim evimizi görebileceğiniz herhangi bir pencere yapılmamış. Çok hoş. Aynısı yan taraf için de geçerli. Biz de yan tarafı o şekilde göremiyoruz. Burada zaten limon çamlarımız yükseldikten sonra herhangi bir görüntüye mahal vermeyecektir. Burada hani en fazla görülebilecek alan şurada küçük bir alan var. O da zaten özellikle bakılması gerekiyor. Bu tarafa geldiğimiz zaman, e, buradaki bitkilerimiz de büyüdüğü takdirde yan tarafın, e, aracını vesairesini onları bile görmeyeceğiz. Bahçemizdeki aydınlatmalarda burayı aydınlatacak kadar oldukça fazla. Ha, isterseniz ekstradan buraya dış apliklerden birer tane de ilave edilebilir ki iç apliklerimiz mevcut. Beyaz ton, yani beyaz melek gibi bir ev desem herhalde çok fazla abartmış olmam. İçeriye doğru geçiş yapalım.
Evet, üst katımıza doğru çıkarken evimizin ısıtmasını ya da soğutmasını sağlamak amacıyla klimamızı da buraya bırakmışlar. Isıtma demişken bu hem ısıtma görevi de tabii ki de görüyor ama evimiz zaten yerden ısıtmaya sahip. Bölgede de ısı pompası kullanılıyor. Ee, bunun yanı sıra buranın arka tarafında güzel bir depolama alanımız var. Ee, o da yani olmazsa olmaz. Bu muhakkak birkaç malzememizi oralara koymamız gerekecektir. Evimizin üst katına doğru çıkalım. Çıkarken de ekstra birkaç detaydan bahsedelim. Burada az önce söylemiş olduğum gibi seramiklerimiz ahşap kullanılırken görüntüyü bozmamak adına bu e, cam trabzanlarımızın üst taraflarına da yine bir de el izi yapmasın, parmak izi yapmasın diye ahşap kullanmışlar. Onu desteklemek amacıyla buradaki kirişlerimizin üzerinde yine ahşap olarak e, kapatılmış. Gayet güzel olmuş. Bir de çift sahanlıklı bir dinlenmemiz var. Yani dinlene dinlene çıkabileceğimiz bir merdivenimiz var. Hemen bu katımıza geldiğimiz zaman karşı tarafımda bence zaten villalarda bunu ayrı bir yere koymanız gerekiyor. Bir çamaşır odamız var. Burada e, şu tarafı da tam göstereyim. Kapağımız da var. Ya bunu da çok şık bir şekilde tasarlamışlar. Bu da hoş olmuş gerçekten. Burada katlama raflarımız var. Evimizin yerden ısıtma panelini gördüğümüz bir kısım da burası. Ya burada bile ekstradan özen var. Gayet güzel. Şimdi evimizin ana yatak odasına giriş yaptık. Ana yatak odamız. Şimdi burada güzel bir koku da kullanmışlar. Koku beni kendine bağladı <laughs> açıkçası. Ya şu an ben buradan çıkmak istemiyorum. Ee, <laughs> yani ya gerçekten koku çok güzel bu arada. Burada bir balkonumuz var ama öncelikle yatak odasından başlayalım. otuz beş metrekarelik gene bir yatak odası var. Salonla aşağı yukarı aynı metrekarelere sahibiz burada. Yatak başlığımızı çok güzel tasarlamışlar. İçerisini aydınlatmasını çok güzel kullanmışlar. Buradaki aplikler ve şu detay. Gerçekten hani e, küçük detaylar ama gerçekten önemli detaylar. E, lambamızı açtık. Artık yatma kararı aldık. Buraya geldik, lambamızı buradan söndürebiliyoruz. Gerçekten her evde olmadığı için anlatıyorum. Bence her evde olması gerekiyor ama bunu düşünmek bile artık bir özen istediğini belli ediyor. Ebeveyn banyomuza doğru geçmeden buraya da ekstradan hem klima alanımızı bırakmışlar hem de dekoratif bir alçılama yapmışlar. O da gayet güzel olmuş. Alçılarını koymuşlar. Ben bir şey söyleyeceğim. Şunlara değinmedim. Ya çok e, abartıyorsun değil mi İbrahim abi? Prizler bile özenle seçilmiş. Bu eve uygun seçilmiş. Çok hoşuma gitti. Ebeveyn banyomuza zaten bir hayran kaldım. Gerçekten hayran kaldım. Şimdi Bu zaten tasarımcılar gerçekten çok e, iyi işçilikleri var. Burada e, jaluziyi ahşap olarak kullanmak çok ince bir dokunuş. Buraya geldiğimiz zaman küvetimiz hem küvet tarzı olarak çok iyi hem kullanış olarak çok iyi. E bir de arka tarafımı dönüyorum. Şunları açmayı unutmayayım. Bir de arka tarafımı dönüyorum. İki tane evyemiz, E C A bataryalarımız. Gerçekten burada ben çok hoşuma gitti. Az önce demiştim ya hani yatak odasından çıkmak istemiyorum. Herhalde şuraya yatsam birkaç saat kimse bana dokunmasın, buradan çıkmak istemem o zaman da. Bir de banyoya derinlik katmak amacıyla, ki bunun aynası e, koridorumuzda da var. Aynalama sistemi de koymuşlar. Gayet güzel olmuş. Abi burayı çektik mi? Ya bak küçük küçük dokunuşlar ama hoş. Bunlar da ekstradan buraya tatlılık katmış. Şimdi evimizi hem modern hem klasikle birleştiriyorlar dedim. Burada da avantgard hissiyatı versin diye kapı kulplarını da bu şekilde kullanmışlar. Ya her birisini gördükçe gördükçe tekrar tekrar üstünden geçmek istiyorum. Evet, kapımızı kapattık. Evimizde tabii ki de, şimdi buraya geçmeden önce e şuraya baktığınız zaman balkonun hemen ön tarafına bir dolap koyacak halimiz yok. Tabii ki de dolabı burada başka bir yere koymamız lazım. Biz sizin adınıza onu da düşündük. O da burada. <laughs> Evet, giyinme dolabımız, makyaj aynamız, hepsi tamamıyla burada. Gayet güzel bir yer var burada. Giyindik, hanımefendi makyajını burada yaptı ve birlikte dışarıya çıkmaya hazırlandınız. Çok güzel, çok keyifli bir alan var. Ee, giyinme dolabının ekstrasında böyle ışıkların da olması gayet güzel oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Bazı yerlerde atlanılabiliyor. Bu projede zaten atlanmayacağını biliyorum ama onun da önünden geçmek istedim. Burada da yine biz balkonumuza çıkalım. Bunu da atlamayalım. Bu e, aşağı katın yanı sıra, aşağı kattaki çift açılırın yanı sıra burayı tek açılır şekilde tasarlamışlar. Daha çok e, pencereden, e, gün ışığından faydalanmak istemişler. Oraya bir müdahale etmek istememişler. Şimdi ben direkt buraya oturacağım. Ama ben galiba buraya oturdum size e, dönmek için. Burada esas oturmanız gereken yer burası. Bu güzel manzarayı seyretmek için. Gerçekten çok güzel bir ortam var burada. Bir de çok huzurlu bir ortam aynı zamanda. Buradan bir Instagram'a gireyim. Ben buradan kalkmak istemiyorum. Gerçekten burada kalabilirim. Hatta bir ricacı olayım, birkaç gün burada kalayım. <laughs> Ne diyorsun? Evet, dışarıya doğru geçelim. Pardon, evimizin içine doğru geçiş yapalım. Evet, evimizin misafir odasına doğru geçiş yapıyorum.
Ama misafir odası diyorum, bir başka evin yatak odası diyebileceğimiz bir oda. Gerçekten çok güzel kullanmışlar. Burada kullanılan tonlar çok güzel. Tasarım zaten tam istenilen ölçülerde. Aynı zamanda ya şuradan deniz manzarasını o kadar güzel görüyorsunuz ki. Yattığınız yerden şu deniz manzarasını seyrediyorsunuz. Orada iğde ağaçları var. Zaten yeşilliğe ekstradan hayranız. Yeşil, mavi ve bu tonlarda kum renkleri, vizon renkleri birleştiği zaman ben işin içinden çıkamıyorum. Burada kalmak istiyorum gerçekten. Ki ayrıca sadece orada değil, burada da bir manzaramız mevcut. Çok güzel bir manzara. Buradan çıktınız, şu manzara tabii ki de size diyor ki hadi denize gir. Anında sabah kalktığınızda bu manzarayı gördüğünüz denize girebiliyorsunuz. O da çok güzel. Bu bölgenin denizi de çok güzeldir. Aynı zamanda zaten havasına diyecek bir şey yok. Kaz Dağları'nın direkt merkezindeyiz. Şöyle açılan bir duşakabinimiz, yine ankastre setlerimiz var. Hani göz boyamak için yapılmamış. Gerçekten burada bir özen var. Aşağı katta kullanıp bu katta kullanmaya da bilirlerdi. Gayet güzel, özenli olmuş. Altın rengini her detayıyla vermişler. O da çok hoş olmuş. Burada evyemiz var. Bocci marka evyemiz var. E C A bataryamız var. Işık, aydınlatma, aplik. Aa, bu çok güzel değil mi ya? Şuraya bir yaklaşır mısın? Sanki orada bir galaksi varmış gibi. Burada da havalandırma penceremizi yine atlamamışlar, kullanmışlar. Evet abi, bunları da unutmamışlar. Yine ekstradan oraya dokunuşları eklemişler. Evet, bir üst katımıza doğru daha çıkalım. Evet, bu eve zaten böyle bir avize olmalıydı. Gerçekten o kadar yakışmış ki aşağı kata kadar burada net bir şekilde görebildiğimiz bir imkanımız var. Çatı katı konseptimiz var. Ee, buraya şu anda ekstradan birkaç işlem yapılacak. O yüzden o kısma çok fazla girmiyorum. Direkt buradaki, burası şu anda e, banyo abi. Buraya ekstradan banyo yapılacak. Şöyle hafif bir şekilde göstermek istiyorum ama ya banyodan ziyade burada tabii tuvalet olarak kullanılacak. Ee, burada el yıkama lavabomuz olacak. E burası da belki ekstradan bir banyo, neden olmasın?
Hiç yoktan iyidir o.
Hiç yoktan iyidir kesinlikle. Şurada bir depolama kısmımız var.
Aynen öyle. Çatı katı konsepti de şimdi açıkçası odadan çalmamak amacıyla, odada böyle bir alçaklık vermemek amacıyla o tarafta kullanmışlar. Mantıklı olmuş, gayet güzel olmuş. Yani hiç olmamasından sonra orada bir banyo kullanılması gerçekten çok hoş. Aa, buraya yaklaşmanı istiyorum. Ben mecbur buraya şöyle çıkacağım. Ya o kadar güzel bir manzara var ki burada. Bir de burada uyuduğunu düşün ve akşam tam buraya ayın geldiğini düşün. Ya ay manzarasıyla şurada uyuyorsun, burada keyfine bakıyorsun. Gerçekten çok hoş. Burasıyla da sınırlı kalmıyor. Oturma kısmımız da var. İstersek burada bir televizyon ünitesi bırakabiliyoruz. İstersek iki tane buraya berjer koyup burada ekstradan sohbet alanı da yaratabiliyoruz. Gayet güzel oluyor bu da. Vallahi artık ben susacağım, manzara konuşsun. <laughs> Gerçekten çok keyifli bir yerdeyiz. Ya burada o kadar keyifli bir ortam var ki, ki bu e, dere kenarı ekstradan, bu arada temiz bir su var burada. O yüzden hani şu ayrıntıyı da verelim. Önümüzden dere akıyor, denizle buluşuyor. Orada da herhangi bir sinek vesaire yapma riskimiz yok. O yüzden gönlümüz rahat olsun. E, burası ekstradan otlarından arındırıl-, arındırıldığı takdirde belki ufak bir tekne vesaire buraya çekip oradan direkt çıkış yapabilirsiniz. Olur mu olur, neden olmasın, keyif meselesi bunlar. Burada da gayet güzel bir ortamımız var. Dağ manzaramız net bir şekilde gözüküyor. Burada, e, firmamız buraya bir masa bırakmışlar. Arkadaşlarla sohbet etme amacıyla. İki tane de şezlongumuz var. Belki burada güneşlenmek isteriz diye düşünülmüş. Daha sonrasında da oradaki havuzumuza belki girebiliriz. E, videomuzun sonuna doğru geçelim istersen.
Sonunu da sahilde yapalım.
Anlaştık. Sahile gidiyoruz. Bu şahane villa turumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sezer, neden şu anda sahildesin? Neden deniz kenarındasın? Villanın sonunu burada mı yapıyorsun diyecek olursanız hemen bahçemizden çıktık. Deniz kenarına geldik. Bu şahane deniz kenarında arzu ederseniz sizler de balık tutabilirsiniz. Masanızı koyup güzel bir kahvenizi içebilirsiniz. Ya da teknenizi aldınız direkt suya indirip denizin ortasında da o balık tutma keyfine nail olabilirsiniz. Çok keyifli, çok güzel bir villa olduğunu düşünüyorum. Eğer bu villayı satın almak isterseniz aşağıya bıraktığım numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için de kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.